Demirden dolayı uzaktan erişimi de açtık biliyorsunuz. Dileyen arkadaşlar uzaktan erişimle ürün alabilecek. Ama buna rağmen salonumuz şükürler olsun lebalep dolu. Hayırlı olsun. Demek ki belli bir süre tadil ettik, dinlendik, bilendik, geldik. Üreticilerimizin ürününü daha yüksek fiyata alıp Türkiye genelinde değerlendireceğiz. Üreticimiz de bizler de sizlere güveniyoruz. Üreticilerimizin alın terini en iyi şekilde değerlendiren topluluk bu topluluk. Bunu bir kez daha ifade etmekten onur duyuyorum. Biliyorsunuz Polatlı'da buğday fiyatları Türkiye genelinde her zaman üstünde %10 ortalama üstünde satılmıştır. Polatlı üreticisinin alın teri siz değerli tüccarlar tarafından en iyi şekilde değerlendiriliyor. Kalsın ki sadece Polatlı üreticisinin de değil, bölge borsası haline geldik. Bölge ilçelerde de illerde de gelen ürünler sizlerin maharetiyle en yüksek fiyata değerlendiriliyor. Bundan dolayı şahsım ve üreticilerim adına sizlere teşekkür ediyorum. Yeni yılın yine hayırlara vesile olmasını diliyorum. Pandemi var, biraz önce söyledim. Aşılama hızla oluyor. 30 yaşa geldi. Hatta yaş sınırında kaldırılacağını ifade ediyorlar. Değerli arkadaşlar, şunu bilmenizde yarar var. Biz kamu niteliğinde bir kuruluşuz. Bu anlamda geçen yılda pandemide en iyi tedbirleri alan kuruluş da bizdik. O nedenle tüm üyelerimizin bir an önce aşı olmasını arzu ediyorum. Eğer hükümetimiz tarafında kamu kurumlarında aşı olmayan kişiler içeri alınmayacak derse biz bunu uygulamak zorundayız, bilginiz olsun. O nedenle aşı imkanı bulunan, sırası gelen herkes aşı olsun. Belki birkaç gün sonra da bu aşı yaş sınırı kalkınca önümüzdeki haftalarda da hasat da tam hızlanınca biz hemen diyeceğiz ki aşı olmayan kişiler salon satışına giremez. O nedenle mağduriyetlerin yaşanmaması için aşı sırası gelen arkadaşlarımızın mutlaka aşı olmasında yarar var. Ve inşallah hep birlikte bu pandemiyi de en kısa zamanda atlatırız. Toplum, ülkemiz ve insanlık sağlıklı günlere kavuşur, daha iyi günlere kavuşur. Uzun bir süredir pandemiden dolayı tüccarlarımız, sanayicilerimizden ziyade esnafımız çok büyük sıkıntılar yaşadı, küçük esnaf. Ve bunlar da dertleri sona erer. Bilmiyorum bugünkü hükümet Bakanlar Kurulu toplantısında pazar gününün de açılmasını bekliyor vatandaşımız. Tekrar hasatın hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu sene gelen ürün Yeniköseler köyünden gelmiş. Ürün sahibi Hüsnü Yılmaz. 30 dönüm yer biçmiş. Tahminen 200 kilo civarında. Nadas. Ama biraz önce numune geldi. Siz de gördüğünüz gibi hektolitresi 75 civarında yemliğe düşmüyor ama cılız kırık taneden dolayı düşük vasfa düşüyor. Proteini yüksek. Yani görünür ilk ürünlerde kalite olarak görüyoruz. Şu da görüyor ki bu sene biraz hektolitrede sıkıntı yaşayacağız. Genel olarak ama yüksek rakımlı köylerimizde son yağışların etkisiyle rekoltenin iyi olabileceğini tahmin ediyoruz. Ama tüm bunlar bir hafta içerisinde hepsi belli olur ve inşallah Polatlı Ticaret Borsası her yıl olduğu gibi bu yılda rekorunu kırar diyorum ve 7 ton ürünü satışa sunuyorum. Değerli arkadaşlar, ben bu 7 tonluk buğdayı biliyorsunuz biraz önce arkadaşlarımızla istişare yaptık. 2500 lira fiyat tespit ettik. Kalan bakiyesi üzerinde satışa sunuyorum. Siz değerli üyelerinizin teveccühlerine kalıyor ve inşallah 50 bin lirayı bulur diye düşünüyorum o 100 kiloyu. Evet değerli arkadaşlar, var mı fiyat veren? Satış salonunda ilkin çok az ses çıkar. 10 bin lira. 40 bin kimdi? Şaban Şakir Bey 40 bin lira. 40 bin lira. 50 bin. Maske olduğu için bazılarını tanımıyorum. Buyur.
55 başkanım.
55 bin. 65 bin lira Battal Bey'den. Battal Bey buyur.
Başkanım 70 bin lira.
70 bin lira. 70 bin lira. 71 bin lira. 72, 5 bin çıkıyoruz. Ha 75, 5 5 çıkıyoruz. 80 bin. 85 bin. Şakir Bey'den 85 bin. Yok mu arttıran? 100 bini bulalım bunu ya. 100 bin lira. Rekor kırdı. Teşekkür ediyorum. Sattım. Evet arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Ben 50 bin lira dedim ama siz değerli tüccarlarımız bu işi 100 bin liraya çıkardınız. Size çok çok teşekkür ederim. Tekrar hasadımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sayın basın mensuplarımızın da ilgi ve alakasından dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Sana çok teşekkür ediyorum. Sana da hayırlı olsun diyorum. Bizim Polatlı Borsası olarak sayın üreticimize de bir hediyemiz var. Ben bu hediyeyi de sizin takdim etmenizin doğru olacağını düşünüyorum. Buyurun. Peki.
Zaten Türkiye'de bu sene rekoltenin düşük olduğunu hepimiz de tahmin ediyoruz. Biraz önce sizin huzurunuzda da üretici kardeşlerime sordum. 100 kilo ile 200 kilo arasında kıraçlar verim veriyor. Düşük bir rekolte. Kuraklık oldu. Doğa meselesi, kimsenin yapabileceği bir şey yok. Ama en azından fiyatlar bu kaybı telafi eder şekilde 2500, 2600, 2700'lere satılabilecek buğdaylar çıkıyor. Geçen yıla göre hemen hemen müdahale fiyatına göre %100'lük bir fiyat artışı var. %50'lik, 30'luk, 40'lık bir ürün rekoltesinin düşüklüğünden dolayı bu yüksek fiyatların bir nebze olsun üreticimizin zararını telafi edebileceğini düşünüyorum. Tabii bu arada hükümetimiz de, devletimiz de üreticimize gerekli olan desteği yapacaklarına inanıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız dönümüne 100 lira gibi bir kuraklık yardımı yapacağını ifade ettiler. Bu arada borçları falan ertelenir ama üreticilerimizin mağduriyeti var. Allah'tan gelen bir şeydir. Hepsine teşekkür ediyorum. Ürettiklerinden dolayı tüm üreticilerimizin içinde hasatın hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Ertuğrul Yılmaz adım, soyadım. Yeniköseler Mahallesi'nden. 30 dakardan 200 kilo verdi dakara. 6,5-7 arası.
6,5-7 ton.
Ha, evet.
Geçen senelere göre bu sene üretim açısından daha mı kolay, daha mı zordu?
Yok, daha zor, daha zor.
Ne zorluklarla karşılaştınız? Mesela girdi fiyatları.
Yağış olmadı, kuraklık gitti, mazot uçtu, gübre uçtu diyen hesap. Sakarya kesildi. Bunlar yani.
Normalde ne kadar alıyordunuz verim?
Normalde 300-350 alıyorduk.
Dekar başına.
Evet.
Bu sene
Bu sene 200 kilo yaptı.